Bizim konuklarımız abi orada oturacaklar.
Tam konuklar şimdi de buradan
Allah. Niye öyle yapıyorsun Hayrettin abi? Niye öyle yapıyorsun? Niye öyle yapıyorsun Hayrettin abi?
Ne?
Hayrettin abi böyle, bak Hayrettin abi, bak böyle böyle, böyle yapıyor, böyle. Su yok diyor lan. İsmail abi ne yapıyor? İyiyim Serdar. Serdar abi.
Selamünaleyküm.
Hangi başka hoca sporlar? Hangi başka hoca sporlar?
Aa, burada bak. A Ahmet Sagat'ım burada.
Kim?
Burada.
Adı ne?
Ahmet
Ne yapıyor? Teşekkür ederim.
Sagat.
Ahmet Sagat.
Bak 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 bak.
Sen de gel. Diğer tarafına geç Ferdi sen de.
Serdar abi.
Ferdi sen de diğer tarafa geç.
Serdar abi bu ne? Bu ne?
Ahmet Ahmet.
Yok bu bu şu.
Ozi. Hani? Ozi'yi tanımıyor musun ya?
Ozi kim ya?
Ozi. Türkiye'nin en iyi masörü.
Bu?
Bu Türkiye'nin en iyi forveti. Ahmet Sagat.
Ne yapıyor? Hoş geldiniz.
Serdar abi. Serdar abi.
Ahmet ne yapıyor?
Serdar abi.
Alkışlar Mustafa'ya! Mustafa'cığım.
Hala canım Kocaeli. Sizin buradayım.
Evet, dış, dış ekibe e, bir soru yöneltmek istiyorum. Mustafa vejetaryen olduğunu iddia ediyor.
İnanmayanlar el kaldırsın. Keşke bizi de gösterebilsen.
E, bakarsan herkes el kaldırıyor. Nine de dahil.
He?
Nine de dahil senin vejetaryen olmadığına inanmıyorlar.
O benim annem annem. Annem benim babaannem, annem, Naime benim annem.
Tamam, e, Naime teyze senin annen, Nine de benim ninem.
Annem benim babaannem.
E tamam, ben sana, beni ben ona nine diyorum.
He, ne diyorsun? Tamam.
Nine Hanım mı diyeyim?
Yok olmaz. Eee çocuğun, çocuğun ne yapıyor? İyi mi çocuğun?
İyi, senin çocuğun nasıl?
Ben daha evlenmedim ki, ben ben Şamil abi iki bin otuzunda evleniyoruz.
Sen çocuğumu göstereyim mi?
E, göstermiştin bana.
Bir daha göstereyim, ne olacak?
Tamam göster.
Kızım.
Ya bu ne kızı, bu benim ya. Ne kızı? Bu benim ya.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Merhaba Muhammed.
Hoş bulduk.
Merhaba kanka, ne haber?
Merhaba kanka.
Nasılsın, iyisin?
Nasıl Muhammet Bey?
Ama şakılganın düğünü var. Cennette, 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 cennette. O sellerin bir günü var. Cennette, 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 cennette.
<laughs> Yazıyorlar.
Alkış.
Mustafa, beni hep böyle güzel karşılıyorsun ya.
Evet.
Harbi kral.
Kanka iki kilo verdim.
Yemin et.
E, iki kilo. doksan altı kiloya düştüm.
Oha.
Kanka iki hafta bir, iki, üç hafta daha geçerse doksan kilo oluyor.
Ne nasıl oluyor?
<laughs> Oğlum.
Düz mantık.
Üç hafta mı? Yok iki hafta değil. İki hafta, dört hafta, altı hafta daha geçerse doksan, doksan kilo oluyorum.
Mustafa. Öyle olmuyor kanka, ne yazık ki sana gerçekleri söylemem lazım. Dost acı söyler.
Niye?
Kilo verdikçe daha yavaş vermeye başlıyorsun.
Nasıl yani?
Çünkü sen ödem atıyorsun şu an.
Ne ödemi ya? Ödem ne?
<laughs> Kanka ödem ne biliyor musun?
Ne ödemi kanka? Neyi?
Yani vücudundaki sular, o sıvı birikmiş sıvıları ön, ilk diyete başladığın zaman hızlı hızlı verirsin kiloyu.
Ama Mustafa artık yağ geçti.
Ama evet yağ geçti. Ödemini attın, artık biraz daha yavaş yavaş vereceğim.
Olmaz.
Niye?
elli dakika spor yapmaya devam.
Tamam yap.
yirmi yedi Mayıs'a kadar devam. üç ay kaldı ha.
yirmi yedi yirmi yedi Mayıs'tan sonra ne olacak?
Bence Ramazan bitene kadar doksan kiloya düşer.
yirmi Mayıs'ta. O zaman da ondan sonra da yine spor yapayım mı?
Yapacaksın. Hayat boyu spor önemli.
Evet.
Nasıl yani? iki bin otuza kadar mı?
Evet.
Sen de
Hoş geldin abla.
E yoksa geri alırsın.
He doğru ya. Ama ya
Bir de spor bedenin zihinde kalması ve
Abla nasılsın?
İyidir canım, sen
ruh sağlığımız açısından da önemli.
ama Ecehan, Ece abla ben yirmi yedi Mayıs'tan sonra bırakmayacağım bu sporu.
Hayır, ne demek o bırakacağım diye.
Niye? Yoksa ehliyet alamaz mıyım?
Alamazsın tabii.
Hadi ya. Peki iki bin otuzun Mayıs'a kadar mı yapayım?
Evet.
Nişan abi istemeye gidene kadar. Ya o zaman da kilo alırsam?
Ondan sonra da yapacaksın. Rabia ile yaparsın artık.
Ya ben ben ömür boyu nasıl yapayım ya?
Nasıl ya?
Ölene kadar mı yapacağım? Çocuklarım olduğunda da, daha lazım olduğunda da.
Evet.
Niye?
E, zinde kalman lazım Mustafa.
Hani yirmi yedi Mayıs'a kadardı?
yirmi yedi Mayıs'a kadar hedefimiz o. Ama yirmi yedi Mayıs'tan sonrası ne olacak? Çaldım, saldım çayıra, Mevlam kayıra mı?
Mustafa, Tamer'le Yasemin'in yanına al, beraber yap.
Kanka onlar çocuk, ben nasıl onları yürüttüreyim? O yürümez ki. Onlar spor kocaman da yürümezler.
Tamam, Rabia ile yaparsın. O da çocuk olunca kilo alır ya.
E, Rabia o kadar da yürüyemez ki.
Tamer'le Yasemin. Hazır.
Şimdiden koydu isimleri.
Bir kere hani ikisi kız olursa ne olacak?
Olmaz. Tamer'le Yasemin olacak.
Ne olacak?
Ona da
Doğum yapacak mısın?
Ömür boyu yapacağım değil mi? Peki ben alacağım Rabia iki bin otuz yılında evlendikten sonra?
Yapacaksın. Bak spor, beslenme düzeni bunlar hayatın boyunca olması gereken şeyler. İlacını bırakabilir misin?
Bırakamam. Yoksa takıntı çoğalır.
Bunu da bırakırsan ne olur? Kilon çoğalır.
Evet.
Kilomuz çoğalsın mı?
Gerek yok ya.
He? Efendim Ece abla? He? Anlamadım.
Konu zayıflamaya gelince senin algının bozukluk.
Ama ben size geçen gün de söyledim. Dedim ki ben pizzayı beş ayda bir yiyorum.
Ne alaka?
Köfte burgeri de altı ayda bir. Bak Mart'ta bir ay kaldı.
O zaman sen altı ayda bir vejetaryenlik iznine mi çıkıyorsun?
Yo Ece abla. Şimdi bak ben öbür ay Mart'ta.
Bak vejetaryenlik ne biliyor musun?
He?
Hayatı boyunca hayvansal hiçbir şey et ürünü olarak yemiyor. Veganlık da hiçbir türlü hayvanlık bir şey yemiyor. Süt falan da içmiyor.
Süt mü? Süt et değil ki.
O veganlık zaten. Sen vejetaryenım diyorsun.
Bir dakika var.
Neye?
İlaç içmeme.
Bu arada bu haftaki diyet listen bu kadar zengin olmayacak, haberin olsun.
Nasıl yani?
Birazcık kısacağız artık.
Niye?
Ama nasıl vereceğiz biz bu kiloları?
Sonu böyle gitmez ha.
Evet.
Öyle yarım ekmekler falan.
Ne yapacağız?
Ben şimdi sana senin listende üç çeşit makarna var. Doğru değil mi? İstediğin...
Hayır üç çeşit değil.
Hayır, üç farklı günde istediğin makarna var senin listende.
Saat geldi.
Tamam sen git de gel hadi.
İlacımı iç.
İşine gelmeyince ya böyle.
Limonlu soda, Mahmut'a şey, sütlü köpüklü.
Limonlu sodaya okey.
Ben söyleyeyim, ben bir anlatayım. Şimdi bak, limonlu soda, Mahmut'o sütlü köpüklü şekerli kahve, e, yedi gün portakalı içecek üç tane.
Sana ne Mahmut'a sütlü köpüklü kahve yazdım. Ne limonlu soda. Limonlu sodaya okeyim. Mahmut'a sütlü köpüklü kahve ne alaka?
Zaten bir tane kaldı, bitiyor, bir tane kaldı. Tek bir tane bakacaksın içiyorum, bitiyor. Bitiyor. Tek bir tane kaldı.
Sütlü köpüklü kahve yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok.
Var.
Diyetisyen olarak izin vermiyorum.
Azada bir tane kaldı. Bir tane kaldı zaten.
Günaydın kanka.
Günaydın kanka.
Sabah sabah bizi niye bu kadar gerdin kanka?
Kanka ne yapayım ya? Annem yanlış söyledi ya, takıntı yaptı.
Annen yanlış söylemedi, sen yanlış söyledin hepsini.
Hayır annem yanlış söyledi.
Sonlarında ben geldim, sen yanlış söyledin.
Sen gelmeden önce annem yanlış söylüyordu.
E ben geldiğimde de sen yanlış söyledin.
Aradığın tek beni çağıracak değil mi?
Evet, nasıl çağırıyor seni?
O sesi alabilir miyim? O sesi al. O sesi ya, o sesi gelsin.
İyi.
Karşınıza Kadıköy Boğası geliyor.
Bir şey diyeceğim. Oldu da diyelim hani uçak denize indi.
Ölürüz.
Denize iniş yapan uçak var. Amerika'da.
Oo, orası yabancı ülke, burası Türkiye.
Ama bir kişi bile ölmedi orada.
Olsun.
Uçak acil iniş yapmak zorunda kaldı, denize indi.
İçine mi girdi?
Ne? İçine değil, üstünde. Aa, kanatlarıyla birlikte üstünde durdu. Sonra buradan böyle bir şey açılıyor aşağı doğru. Denize inmek için. Acil çıkış kapısından. Oradan kayıyorsun kaydırak gibi denize iniyorsun. Ama can yeleğini falan giyiyorsun yani.
Ye.
E deniz yüzme bilmeyen olabilir. Sen yüzme biliyor musun?
Biliyorum. Ama derin yerlerde yüzemem, boğulurum.
Ama deniz, deniz çok derin.
Evet.
Deniz elli metre. yüz metre.
Ne? yüz, üç yüz dört yüz metre.
üç yüz dört yüz. O kadar var mı ya?
Var tabii. Çok yüksek. beş yüz metre. Ben bir kere bir Mavi söylem yerde bir film izledim. Bir tane kız denizde yüzüyor. Bir tane köpek balığı geliyor, kızın ayağını ısırıyor.
Ayağını. Ölüyor mu?
Kolunu ısırıyor.
Kolunu da.
Ee, köpek balığının dişleri çok sivri.
Bayağı sivri.
Niye?
Evet, denize girdin mesela. Karşına bak. Denize girdin. Karşına bir anda köpek balığı çıktı. Ne yaparsın?
Öldürürüm.
Sen.
Ee, ee.
Köpek balığını. O biraz zor kanka.
Niye?
Nasıl öldüreceksin onu? O çok güçlü.
Ay. G T A beşteki o, o uçaklar niye yurt dışına çıkmıyor?
G T A Vice City'deki.
He.
Yurt dışına çıkmıyor mu?
He.
Aa, ama orada herhalde sadece iç hatlar var. Mustafa orada ne yazıyor?
Amsafe.
Amsafe mi?
He.
Hayır.
Ne?
I am safe.
I am safe.
Ne demek?
Ney?
Güvendeyim.
Güvendeyim.
Yani o kemeri taktığın zaman güvendesin demek.
Life vest under your seat.
Seat.
Your seat.
Ama var ya, doğru okudun ha hepsini. Biraz sesli oku. Bir de üstündekini oku.
Life vest under your seat.
Vay.
Can, can yeleği koltuğunuzun altındadır diyor.
Tamam, diğerini.
Fast, fasten seat belt while seated.
Vay. Ya İngilizcen harbiden telaffuzun çok iyi.
Otururken kemerinizi bağlayınız diyor.
İngilizce telaffuzun harbiden iyi ha.
Tabii kanka, biliyorum ben.
Sen nereden öğrendin?
Ben küçükken Zeki Hoca vardı. Hasan dedeme getirmişti. Zeki.
O mu İngilizce öğretti?
Evet.
Ama
Alfabeleri öğretti, alfabeleri. Alfabeleri öğretti.
oku alfabelere.
Bilmiyorum ki.
Unuttun mu?
Ben unuttum.
Ama bakarak söyleyebilirim. Bak ben nasıl söyleyeyim? Bak ben nasıl
A nasıl söyleniyor? İngilizce'de.
A, B, C, D, Z, A, B, C, D, E, F,
G.
G. Ya boş ver ya.
<laughs> Ama sen Türkçe alfabeyi sayıyorsun şu an. İngilizce değil ki. İngilizceyi sayayım sana. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
Ee,
Bu İngilizce alfabe. Onu şarkı şarkı şeklinde hep öğretmenler bize öğretirdi.
Türkçesi?
Türkçesi yani A, A demek. B, B demek. C, C demek. Anladın mı? İngilizce'de ama A, B, C denmiyor. A, B, C deniyor mesela.
He, o şarkıyı ben biliyorum.
Söyle. A, B, C, D, E, F, G
A, B, C, D, E, F, G.
H, I, J, K, L, M, N.
Onu bilmiyorum.
<laughs> Ne oldu?
Vallahi bilmiyorum.
Ama sen Türkçe mi daha iyi biliyorsun, İngilizce mi?
İngilizce.
İngilizceyi Türkçeden daha iyi biliyorsun.
Ee, söylüyorum.
Hadi oradan.
What is your name?
Söyle. My name is Muhammed Şevki.
How are you?
I'm fine, you?
How are you good night diyeceksin. How are you good night?
How are you, Gotenay?
How are you good night?
How are you, Gotenay?
Ee,
Öyle bir şey mi varmış İngilizce'de?
where are you from?
I am from uh, Adana, pardon. Adana Yüreğir diyecektim artık. Ben Yüreğirli değilim ki.
I am from ne?
I, am I from?
I am from Rize diyeceksin.
Dur. Dilim dönmüyor ki. Am I...
I am from Rize diyeceksin.
Ha, I am from...
I am from Rize.
I am from
Rize.
Rize.
Rize, Rize.
Ama İng İng İngilizler Rize diyemez ki.
Rize, Rize.
Rize der böyle.
Cabin crew prepare for departure.
Ne?
Ne dedi?
Kadıköy'de de.
Kadıköy Boğası mı dedi?
Ne Kadıköy Boğası lan bu? Ama işte, ama işte. Kadıköy Boğası demedi lan.
Bilmiyorum, Kadıköy Boğası. Hoş geldin falan.
Yok yok, Kadıköy Boğası demedi. Yok, Kadıköy Boğası demedi ya.
Hmm.
Evet, işte geldik. Yine başlıyorum. Allah'ım sana geliyorum diye.
Uçuşa hazır mıyız?
Hmm.
Pistin başına geldik şimdi. Şimdi son kontrolleri yapacak hazırız.
Mehmet Şakı başına geldik şimdi.
Mustafa baş, çok başarmışım, başına geldik şimdi. Aha.
Evet, başlıyoruz. Hadi.
Allah'ım sana geliyorum.
<laughs> Çok iyi güç veriyor.
Evet. Başlıyoruz. Allah'ım sana geliyorum.
Oy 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 çok hızlandı.
Başladık. Dünya varmış be.
Dünya var.
Uçuyoruz.
Oy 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 oy.
Ay başım döndü lan.
Değil mi? İyi bir G kuvveti yedik.
Evet. Uçak düşse gebeririz.
Geberir miyiz?
Ee,
<laughs> Gebermek değil de hani ölmek mi desek? Ölürüz mü desek?
gebermek de ne, lan ne oluyor lan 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 lan. Başım döndü ya. Ay. Ay başım döndü. Ay başım gitti. Ay başım.
Ay başım.
Ay. Ay.
Ay.
Ay başım lan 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 lan.
Bunun adı ne biliyor musun? G kuvveti, G.
Lan ne oluyor lan? Bu ne? Bu ne lan? Geberiyoruz mu? Aha. Yeryüzüne çıktık.
Yeryüzüne mi?
He.
Gökyüzüne mi?
Gökyüzüne çıktık. Gökyüzüne çıktık. Yeryüzü ne demek?
Yeryüzü yani yerin yüzü.
He. Keşke uzaya çıksak. Uzayda ölürüz.
Uzaya çıkınca da uzay yüzüne mi çıktık diyeceğiz?
Muhammed'in düğünü var cennette, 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 cennette. O serlerin bir günü var cennette, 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 cennette.
Wow Mustafa. Vay Mustafa, bulutların üstündeyiz ha.
Cep telefonlarınızı şu andan itibaren kullanabilirsiniz.
Lan! Uçak moduna mı telefonumuzu?
Pegasus ailesi olarak bizimle
Unuttum ya.
Ben aldım. Ben aldım.
Dear guests,
Seni uyardım, almadın.
Kanka vallahi duymadım ya.
please remain seated with your
Niye söylemedin lan?
Vallahi
İzmir'e geldik ya.
until the seatbelt signs have been switched off.
söyledim.
Uçak moduna almadım telefonumu ya.
Cart, please make sure you have taken all
Mustafa İzmir'e geldi, göre mi aklına geldi?
Vallahi unuttum ya.
your personal belongings
Hiç aklıma gelmedi.
Ben söyledim
and do not
O kadar diyordum Allah'ım sana görüyorum diye.
diyorlar.
Söyledim.
life vest
Unuttum uçak modunu ya.
Tamam neyse.
Ya uçak düşseydi?
Please take care when opening.
Unuttum vallahi unuttum ya.
Mustafa zaten istem dışı olmuş, sen unutmuşsun.
From now on, you may use your mobile phone.
He?
İstem dışı olmuş, sen unutmuşsun.
On behalf of the
İnsanlık hali.
Unutsa yaparsın, insanlık hali.
family,
İnsanlık hali işte, unuttum ya.
Sen öyle biri değilsin zaten yani.
flying with us.
He ya.
Kurallara dikkat eden birisin.
Hiç demedi ki.
Ben sana söyledim ama sen unuttun, duymadın.
He ya duymadım.
Ben aldım çünkü sana da söyledim.
Unuttum ben ya.
Bir daha unutmazsın.
Ödemezsem yani keserler üç ay içinde.
O zaman ödeyeceksin. Ömür boyu ama.
Ödeyeceğim tabii, ömür boyu ödeyeceğim. Her ay ödeyeceğim, her ay.
Belki de yirmi yıl sonra o bin doksan dokuz T L olacak. on bin doksan dokuz T L. Her sene zam geliyor ya.
Lan ne yirmi yılı? Biz iki bin yirmi altıdayız, sen yirmi yılı mı düşünüyorsun? Şimdi iki bin yirmi yedide kaç sene olacak Şubat'ın ikisinde? Önümüzdeki sene?
Bir yıl geçiyor işte.
Kaç sene bir yıl geçiyor? Kaç sene, ne kadar zam olacak? Bir senede?
E bir üç yüz lira gelir en az.
Öderim.
üç yüz ödeyebilir misin?
Öderim. Ben önümüzdeki sene iki bin yirmi yedinin Ocak ayında benim maaşım altı bin lira oluyor.
Oo.
He, şimdi beş bin lira oldu. Abdurrahman maaşıma bin lira zam yaptım, maaşım beş bin lira oldu. beş bin lira, yirmi, yirmi beş tane pembe gözlük alacağım. yirmi beş tane.
Tamam, seneye on bin lira zam gelirse nasıl ödeyeceğim?
Bir tane hatıra fotoğrafı çekilelim mi?
Çekilelim abi. Çekilelim.
Bize yetişemezsin, yetişemezsin. Bak biz buradayız. Aha. Aha. Lan geçti ya bizi. <laughs> Lan nasıl geçtin? Boğasın sen değil mi ondan?
Evet, boğayım.
Gerçek boğa.
Evet, gerçek Mehmet Şenol boğa.
Mustafa, valizi koysana oğlum. Lan bu ne lan, valizi niye koymadın? yirmi sene önce on yaşında olmuyor ki, dokuz yaşında oluyor.
Kanka ben yirmi, ben doksan altıdayım. doksan altı on, on daha kaç? Kaç? iki bin altı. Kaç yaşında oluyorum? on yaşında oluyorum.
O zaman iki bin altı yirmi sene önce mi?
Evet, on yaşında oluyordum. on yaşındaydım.
Aa, ama sen şu an yirmi dokuz yaşındasın.
Tamam da kanka şimdi beş ay sonra yirmi yedi Temmuz pazartesi günü otuz yaşıma giriyorum. Tam yirmi sene oluyor kanka.
Arada bir kaçak oluyor yani.
Kanka yirmi sene oluyor, yirmi sene. Kaçak, kaçamak değil. Kaçamak değil.
Kaçamak değil mi?
Kaçamak değil kanka, ben biliyorum.
Sen...
Ben o zaman on yaşındaydım. Ben o zaman kaça gidiyordum? iki bin beşte bire gidiyordum. iki bin altıda ikiye gidiyordum.
İkinci sınıf.
He.
Derslerin nasıldı?
Kanka herkes bana tembel diyordu ya. Boş ver kanka, o geçti gitti ya.
Ama sen akıllısın şu an, matematik falan.
Ama kanka herkes beni tembel biliyordu. Ne yapayım?
Niye?
Sen tembel değilsin ki.
niye?
Sen Sen zeki olduğun için sana öyle diyorlardı.
tembel diyorlardı.
Çekemiyorlar seni.
Öyle değil, değil. Ya öğretmen, öğretmenimiz bana soru soruyordu ya, bilmiyordum. O zaman tembel diyorlardı. Ama, şeyi biliyordum.
Ama,
Şeyi yapabildim. Çarpma tablosunu yapabildim.
üç kere beş.
sekiz.
üç kere beş. üç kere beş.
Bir dakika, üç kere bir, üç, üç kere iki. Kaç lan? üç kere iki altı mı?
Evet.
Evet.
üç kere üç dokuz. üç kere dört on iki. üç kere beş. Bir dakika, yirmi beş, kırk. Bir dakika, dur bir dakika. Yanlış söyledim. Bir dakika, bir dakika. üç kere sekiz kaçtı?
Lan tam ucuna geldin. Nasıl kırkı çıkarttın?
üç kere sekiz.
Lan bir üç ekleyecektin sadece.
Ulan Mustafa ya.
üç kere sekiz.
<laughs> kırk yapar. Şey gibi.
kırk değil mi?
on kere dört, üç kere beş, on beş.
Mustafa on iki dedin, on ikiden kırka nasıl atladın?
Bir dakika, bir dakika.
on kere dört kırk Mustafa.
Bir dakika, beş kere sekiz kaç?
kırk.
He?
kırk.
üç kere beş?
on beş.
on beş.
Sen sekiz kere beşle karıştırdın.
He. Şimdi ben bu sene yine otuz gün oruç tutacağım ya.
Tamam.
Ramazan orucu.
Evet biliyorum.
Allah öbür dünyada ve cennette bana buz gibi soğuk su verecek değil mi?
Evet tabii ki de ödüllendirecek seni.
Hasta olmayacağım değil mi?
Hasta olmayacaksın.
E bu dünyada hasta oluyorum.
Bu dünyada hastalık var, öbür dünyada hastalık yok. Her şey serbest. Meyve istersen meyve içeceksin, su.
Orada tuvalet var mı?
He?
Tuvalet.
Tuvalet yok.
Niye?
O ihtiyacımız yok orada Mustafa.
Cennet bulutların üstünde mi?
Evet.
Niye?
O, o dünyada tuvalet yok. Her şeyi yiyebilirsin, içebilirsin.
Bulutların üstünde mi var? Bulutlar, cennet bulutların üstünde mi?
Evet.
Niye?
Bazen mesela diyeceksin ki orada cennette diyeceksin ki bir tane meyve yedin ya. Ben bu meyveyi daha önce başka bir yerde tattım diyeceksin. O dünyada tattığın şey aklına gelecek. Anladın mı? Sen de güzel bir insan olduğun için
Peki Allah'a desem, Allah'ım bana Erol'sa gösterir misin desem gösterir mi?
gösterir.
Nasıl gösterir?
Gösterir. Yan yana gelirsin, aa Erol Usta dersin. Bak ben seni dünyada hatırlıyorum dersin. Bak ahirette de beraberiz dersin.
Evet.
Bir şey diyeceğim.
He. He.
Bir G T A beş atarız seninle ya.
Ya kanka G T A beş dünyada var, öbür dünyada ahirette yok yok.
Vallahi.
Lan öbür dünyada Allah'ın yanında, Peygamberimizin huzurunda G T A beş ne arasın, ne geçsin? G T A beş dünyada olur.
Doğru diyorsun.
Aynen.
Doğru diyorsun, doğru.
Öbür dünyada olmaz.
Öbür dünyada oyun yok.
Öbür dünyada oyun yok. Bunlar manyak ya.
Niye?
Biz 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 alkollü şeyler içmeyiz lan. İçki koymuşlar ya.
Niye?
İçki haram haram. Cehenneme gideriz ya.
Değil mi?
Vallahi billahi ya. Biz içki içmiyoruz ki aslında diyeyim.
E sağlık olsun, ne yapalım ama biz içmeyiz, orada kalsın, ne yapalım?
Ben, ben içmem, ben hayatta içmem. Hayatta ağzıma sürmem.
Zaten...
Ben ne içki içmem ne de sigara içmem. Ben zararlı şeyler ağzıma sürmem.
Aferin.
Hiç sürmem.
Aferin sana Mustafa.
Mardin Konaklı söyle.
Mardin'a söyle.
Mardin.
Artuklu.
Mardin Altı.
Mardin Artuklu Konaklı Mahalle.
Mardin Art Mardin Artuklu Konaklı Mahallesi kırk üç seksen.
Seni çok seviyor ha Selim abi. Mustafa seni çok seviyor.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Şey?
kırk üç seksen. De ki sen de sağ ol.
Sen de sağ ol.
De ki Allah senden de razı olsun.
Allah senden de razı olsun.
De cümlemizden amin.
Cümlemizden amin.
De cümlemizden amin.
Cümlemizden amin.
Heh.
Mustafa şeyi yaptın ya.
İyi.
Herkes...
He. Bekle abi. Gel gel.
Seni çok özledim Bektaş abi.
Ben de seni çok özledim.
Seni Hayrettin abi, Dilara abi çok özledim ya. Oktay abi bile çok özledim ya.
Oktay'ı bile özledin.
Ey ya. Ya ben size alıştım ya.
Ben de sizi...
Ama benim iki tane işim var. Bir Zivella'da, İstanbul'da Zivella'da, iki de sizin yanınızda.
Biliyorum.
Hayrettin'le Kaos Show'da, Hayrettin'le Galatasaray'da. İki tane işim var. Bir Zivella, iki Hayrettin Show.
Bir de fenomenlik.
Hayrettin'le, Hayrettin'le, Hayrettin'le Kaos Show, bir Hayrettin'le, Hayrettin'le Galatasaray'da.
Bir de fe...
İki tane işim var.
İki tane işim var.
He?
İki tane işim var. Bir de Zibella'da üç.
Üçüncüsü? He? Yo yo.
Bir de...
Zivella'da bir.
Tamam.
Zivella'da bir.
Tamam.
De Zivella'da bir.
Zibella'da bir.
Bir de bizim yanımızda de.
Bir de bizim yanımızda.
Hayrettin'le, Hayrettin'le Kaos Show'da, Hayrettin'le Galatasaray'da.
Hayrettin'le Kaos Show'da, Hayrettin'le Kaos Night'ta.
İki.
İki.
İki işim var değil mi?
İki işim var.
Fenomenliğini unuttun.
Üç kere söyledim ya, bir şey var değil mi?
Bir şey olmaz.
Bir şey var değil mi?
Bir şey olmaz.
İki bir şey olmaz, iki kelime.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz, iki kelime.
Üç kere.
Üç kere.
Üç kere söyledim ya, bir şey var değil mi? Bir şey var değil mi?
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Ne kafada mı?
Kafayı takma.
Ne takıda mı?
Takıntı yapma.
Kalk gitsin.
Unut gitsin.
Tamam gidelim adam de.
Tamam.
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 Yok iki kere tamam. Bektaş abi. İki kere tamam dedi.
Üç kere dedim.
İki kere tamam dedin, iki kere.
Tamam.
Bektaş abi kere tamam dedirttim ya, bir şey var değil mi?
Bir şey olmaz.
Bir şey var değil mi?
Bir şey olmaz.
Ne kafada mı?
Kafayı takma.
Ne takıda mı?
Takıntı yapma.
Kalk gitsin.
Unut gitsin.
Tamam dedi Bektaş abi, tamam de.
Tamam.
Ha, gidebilirsin.
Kardeşim sen beni bilmiyor musun ya?
Evet.
Nasıl bilmiyorsun dımbıldan dayı?
Evet hani. He, hatırladım hatırladım.
Hatırladın mı?
Kibariye geldi değil mi?
Ha, sen, sen de vardın ya.
Kibariye geldiğinde. Ben de vardım evet.
Bak kim geldi bak bak.
Ya ne burası? Bu da, bu da bayanlar var. Bana niye? Ben girmem buraya ya. Bu da bayanlar var, girmem buraya ya. Bana ne ya? Bu da bayanlar var, girmem buraya ya.
Niye girmedin?
Ben orada kızlar var. Bana ne ya? Ben kızların arasına girmem.
Ha, kızlar, kızların olduğu yere girmiyor mu?
Girmiyorum. Orada kız var.
E kız kızların olduğu yere girmek günah mı?
Bana ne? Girmem ben.
E tamam sen bilirsin. Sen nasıl istersen.
Veda diyorum, bırakıyorum.
E tamam veda ettin de Selim abiyle daha hiç görüşemiyor mu?
Hiçbir zaman.
iki bin otuzdan sonra.
Hiçbir zaman. Düğünden sonra bitti. Artık onlar kendi yoluna, ben kendi yoluma.
E,
Bitti. O kadar basit, konu kapandı. Bitti.
ev,
Bilo'ya da veda edeceğim. Bilo'ya da veda edeceğim.
evimize ziyarete gelemezler mi?
iki bin otuz maçtan da size veda edeceğim ya. Kardeşim, kardeşim karşı veda edeceğim. Hadi bu gelmeyeceğim, bırakacağım. Hadi gelmeyeceğim.
Geleceksin.
Gelmeyeceğim.
Geleceksin.
Gelmeyeceğim.
Geleceksin.
Bilo.
Geleceksin.
Sizinle işim bitiyor, bırakıyorum.
Geleceksin.
Bilo bitiyor, bırakıyorum.
Geleceksin.
Bilo bırakacağım.
Sen yoksan ben de yokum.
Bilo.
Bak gidiyorum.
Mustafa telefonu yok, telefon kullanmıyor.
Mustafa'nın. Mustafa'nın iki tane telefonu var ya.
Benim iki tane telefonum var bak. Bak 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 bak. Bak. Bak.
Aha.
Bak. İki tane telefonum var bak. Bak. Bak bak. Bak. Bak.
Bilo babaya bak.
Bak. Bak telefona bak.
Mustafa.
Selim abi. İki telefonu da gördün mü?
Mustafa.
Gördüm sen telefon.
Mustafa.
Mustafa bunlar ne?
Telefon.
Sende iki tane varsa bende bu kadar var.
Kaç tane var?
He? Say. Say. Üç, dört, beş, altı, yedi.
Hani sekiz taneydi?
He?
Ona benim, ona benim, ona benim.
Dört tane de çantada.
Yoksa hepsini çaldırma.
Bak bu da benim.
Yoksa çaldırma.
Ne?
Lan oğlum öldüre mi lan? Öyle mi? Öldüre mi?
Benim telefonumu alma bir daha.
Daha Trabzon var.
He?
Daha Trabzon var.
Trabzon'u da vereceğiz.
Hamsi de var.
Hamsi'yi de vereceğiz. Hamsi'yi, Hamsi'yi onları yedireceğiz. Hamsi! Hamsi! Yeah! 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 Ben de kesin mi? Bir şey olmaz değil mi?
Bir şey olur lan.
Ben de bir şey olmaz ne ya?
Bir şey olur bu sefer.
Mehmet Ali abi.
Tamam bu şey olur.
De bir şey olmaz.
Bir şey olur.
De bir şey olmaz.
Bir şey olur.
Mehmet Ali abi. De bir şey olmaz.
Bir şey olur.
Mehmet Ali abi.
Efendim.
De bir şey olmaz.
Bir şey olur.
Ya Mehmet Ali bir şey olmaz ya.
Mustafa bir şey olur. Kafaya tak.
Ya Mehmet Ali abi.
Takıntı yap.
Ya Mehmet Ali abi öyle deme.
Tamam mı?
Baba bağırırım.
Unutma gitmesin.
Bütün otele kalırım ha.
<laughs> Tamam oldu.
Mustafa tam tersini söylüyorum.
Mehmet Ali abi. Ya Mehmet Ali abi.
Kafaya tak. Takıntı yap.
<laughs> Unut git, unutma gitmesin.
Unutma gitme. Unutma gitmesin lan.
Ya Mehmet Ali abi.
Başım.
Takıntılı oldum biliyorsunuz.
Ya vallahi ben de takıntıya başlıyorum. Aha bugünden sonra. Mustafa, de kafaya takma.
Orada mı?
De takıntı yapma.
Takıntı mı?
De unut gitsin.
Onu gitsin.
Ya Mustafa de unut gitsin. Bak vallahi bütün oteli ayağa kaldırma.
Doğru gitsin. Tamam doğru gitsin.
Bak bütün oteli ayağa...
Tamam doğru gitsin.
E sen de.
Doğru gitsin.
Sen de.
Onu gitsin.
Tamam Mustafa tamam de.
Tamam.
Ha tamam.
Arkadaşlar bu vlogumuzun sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Balıkesir'in herkese hayırlı akşamlar, iyi geceler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoma like atmayı unutmayın. Yorumu asla unutmayın. Bu arada hepinizi çok seviyorum. Balıkesir'in herkese hayırlı akşamlar, mutlu akşamlar. Goodbye.